Hoş geldin. Bugün hepimizin hayatını doğrudan etkileyen bir sorunun peşine düşüyoruz. Neden istediğimiz her şeye ama her şeye sahip olamıyoruz? Çok basit bir soru gibi duruyor, değil mi? Ama işte bütün ekonomi bilimi aslında bu sorunun üzerine kurulu. Önümüzde de temel bir ekonomi metni var. Biz de bunu bir başlangıç noktası olarak alıp işin en özüne ineceğiz. Gelin bakalım bu basit sorunun altından neler çıkacak.
Aslında o sorunun cevabı tek bir kelimede saklı: kıtlık.
Kıtlık.
Evet, yani sahip olduğumuz kaynaklar. Düşünelim, zamanımız, paramız, gezegenin bize sundukları maalesef hepimizin sınırsız isteklerini karşılamaya yetmiyor. Bu da bizi, yani bireyleri, şirketleri, koskoca devletleri hayatın her anında acımasız bir gerçekle yüzleştiriyor.
Nedir o?
Seçim yapmak zorundasın. Bugün yapacağımız şey de bu seçimlerin artındaki mantığı ve hani o ilk bakışta görünmeyen sonuçlarını deşifre etmek aslında.
Tamam, o zaman hadi bu soyut kavramları biraz ete kemiğe büründürelim. Bir an için şöyle düşünelim. Sen, ben ve bizi dinleyen herkes bir gemi kazasından kurtulduk ve kendimizi ıssız bir adada bulduk. İşte bizim ekonomi laboratuvarımız bu ada olsun.
Harika bir fikir.
Kaynaklarımız kıt mı? Hem de nasıl? Sınırlı sayıda ağaç var, balık var, içilebilir su var ve tabii ki en kıt kaynağımız zaman.
Hı hı.
Peki isteklerimiz? Onlar sonsuz. Daha iyi bir barınak istiyoruz, daha çok yiyecek, sıkılmamak için belki bir oyun. İşte ekonomik problem tam karşımızda duruyor.
Bu mükemmel bir başlangıç noktası. Çünkü ekonomistlerin o üretim faktörleri dediği soyut kavramlar var ya, işte bu adada hepsi birden somutlaşıyor.
Neydi onlar? Dört tane sanırım.
Evet, dört temel faktörümüz var. Birincisi toprak ama bu sadece adanın kendisi değil, üstündeki ağaçlar, denizdeki balıklar, yani doğanın bize sunduğu her şey.
Anladım, ham madde.
Aynen. İkincisi emek, yani bizim balık tutmak için, odun toplamak için harcadığımız o kas ve beyin gücümüz. Üçüncüsü sermaye. İşte burası biraz ilginç. Bunlar bizim ürettiğimiz ama tüketmeyip başka şeyler üretmek için kullandığımız aletler.
Mesela?
Mesela sivrilttiğimiz bir sopa. Eğer balık tutmak için bir mızrak olduysa işte o bir sermayedir artık.
Anladım. Peki dördüncüsü ne? Herhalde birinin durun bir dakikaya mızrak yapalım demesi gerekiyor.
Kesinlikle. Dördüncü ve belki de en kritik faktör girişimcilik. Yani diğer üç faktörü bir araya getirip arkadaşlar odunları toplayalım, mızrak yapalım ve balığa çıkalım diyerek o riski alan, o organizasyonu yapan fikir.
Adada ne kadar balık tutabileceğimiz, işte bu dört faktörün kalitesine ve miktarına bağlı.
Tamam, adadayız, kaynaklarımız kıt ve vaktimiz de sınırlı. Ya balık tutacağız ya da bir barınak yapacağız. İkisini aynı anda yapamayız. Her an bir seçim yapmak zorundayız.
İşte bu durum, ekonominin en temel ve en güçlü kavramlarından birini doğuruyor. Fırsat maliyeti.
Fırsat maliyeti.
Evet. Bir şeyi yapmayı seçtiğin an, o esnada yapabileceğin en iyi ikinci şeyden vazgeçmiş olursun. İşte o vazgeçtiğin şey, yaptığın seçimin gerçek maliyetidir.
Yani.
Yani adada bir saat balık tutmayı seçtiysen, o kararın fırsat maliyeti, o bir saat boyunca barınağa çakamadığın çiviler veya toplayamadığın meyvelerdir.
Ya da işte büyük ekran bir televizyon almak için vazgeçtiğin o tatil gibi. Televizyonun maliyeti aslında o tatilmiş.
Aynen öyle.
Peki bu seçimleri bir şekilde görselleştirebilir miyiz? Kaynaklarda bir grafik dikkatimi çekti. Üretim olanakları eğrisi diye geçiyor. Diyelim ki bir eksende balık üretimi, diğerinde barınak üretimi olsun. Ama bir saniye, bu eğri neden dışa doğru bükülüyor, böyle kavisli? Düz bir çizgi olamaz mıydı? O kavisin özel bir anlamı mı var?
Adadaki üçümüzden biri balık tutmada çok iyidir, diğeri ise marangozlukta ustadır belki.
Doğru.
Şimdi ilk başta herkesi barınak yapımından balık tutmaya kaydırdığımızda önce balık tutmaya en yatkın olmayan kişiyi göndeririz. Yani çok az barınaktan vazgeçerek çok fazla balık kazanırız. Ama daha da fazla balık için o marangozlukta usta olanı da balığa yollarsak,
O zaman işler değişir.
tabii çok değerli bir barınak üretiminden vazgeçip karşılığında çok az ek balık elde ederiz. Yani vazgeçtiğimiz şeyin maliyeti giderek artar. İşte o kavis bu artan fırsat maliyetini gösteriyor. Düz çizgi olsaydı herkesin her işte eşit derecede verimli olduğu anlamına gelirdi ki bu pek gerçekçi değil.
Harika. Yani eğrinin içindeysek tembellik ediyoruz, kaynaklarımızı boşa harcıyoruz.
Aynen.
Dışındaysak da hayal kuruyoruz demek.
Ulaşamayacağımız bir hedef.
Peki, tamam. Adada ürettiğimiz balıkları ve yaptığımız barınakları nasıl dağıtacağız? İşte o meşhur üç temel soruyla karşı karşıyayız. Ne üretilecek, nasıl üretilecek ve en çetrefillisi, kimin için üretilecek?
İşte bir toplumun bu üç soruya verdiği cevaplar onun ekonomik sistemini tanımlar. Adada üç farklı yol izleyebiliriz. Birincisi planlı ekonomi. Aramızdan birini ada şefi seçeriz.
Hı hı.
Şef der ki, bugün iki kişi balık tutacak, bir kişi barınak yapacak ve gün sonunda herkese üçer balık dağıtılacak.
Tüm kararları merkezi bir otorite alır.
Kulağa basit geliyor.
İkincisi piyasa ekonomisi. Şefi falan boş veririz, herkes kendi çıkarına göre hareket eder. Balık tutmakta iyi olan balık tutar, marangoz olan barınak yapar. Sonra birbirleriyle beş balığa bir gecelik barınak kirası gibi anlaşmalarla değiş tokuş yaparlar. Kararları milyonlarca bireysel etkileşim belirler.
Üçüncüsü de herhalde bu ikisinin bir karışımıdır.
Kesinlikle. O da günümüz dünyasının neredeyse tamamında gördüğümüz karma ekonomi. Adada bir konsey kurarız diyelim. Konsey kimse denizi kirletemez gibi temel kuralları koyar ama onun dışında herkes ne üretip ne satacağına kendi karar verir. Yani hem bireysel özgürlük var hem de toplumsal kurallar.
Anladım. Diyelim ki adada bu karma sistemini, yani ağırlıklı olarak piyasa sistemini denemeye karar verdik. Ama bu sistemin bir beyni yok, bir planlayıcısı yok. Milyonlarca alım-satım kararını kim organize ediyor da mesela bir Hindistan cevizinin fiyatı bir anda iki balık oluveriyor. O mekanizmanın kalbinde ne var?
Mekanizmanın kalbinde iki tane devasa güç var, arz ve talep.
Arz ve talep. Klasik ikili.
Evet, talep en basit haliyle bir şeyin fiyatı düştükçe ondan daha fazla istememizdir. Hindistan cevizi ucuzlarsa daha çok alırız. Arz ise üreticinin bakış açısıdır. Fiyat yükseldikçe o işi yapıp daha fazla Hindistan cevizi toplamak daha karlı hale gelir. Bu iki zıt güç pazarda sürekli bir denge noktası arar.
Nasıl yani?
Alıcıların almak istediği miktar ile satıcıların satmak istediği miktar eşitlendiğinde denge fiyatı oluşur. Düşünsene, Hindistan cevizi fiyatı çok yüksekse kimse almaz, satıcıların elinde kalır, ne yaparlar? Fiyatı düşürmek zorunda kalırlar.
Tam tersi, fiyat çok düşükse de herkes hücum eder.
Aynen. Cevizler tükenir ve satıcılar bir dakika ben bu fiyatı arttırabilirim diye düşünür. Piyasa kendi kendini düzeltir.
Bu teoride kulağa çok verimli geliyor. Fiyatlar bir tür sinyal görevi görüyor ve kaynakları doğru yere yönlendiriyor. Ama gerçek dünyada, mesela konut piyasasına bakalım, fiyatların yıllarca yanlış kaldığını görmüyor muyuz? Bu sihirli denge o kadar da hızlı çalışmıyor galiba.
Çok haklı bir itiraz. Bu teorideki mükemmel model, gerçek hayatta bilgi eksikliği, alışkanlıklarımız, devlet müdahaleleri gibi bir sürü faktör, o denge noktasına ulaşmayı aylar, hatta yıllar alabilir hale getiriyor. Ve bu süreçte de olan, elinde fazla stokla kalan satıcıya veya aradığı ürünü bulamayan alıcıya oluyor. Yani piyasa mükemmel değil, sadece alternatiflerine göre çoğu zaman daha verimli bir bilgi işlem mekanizması.
Anladım. Demek ki piyasanın o meşhur görünmez eli bazen biraz şaşı bakabiliyor, hatta arada bir tokat da atabiliyor.
Peki piyasa özellikle nerelerde tökezliyor, nerelerde başarısız oluyor?
Ekonomistler buna piyasa başarısızlıkları diyor. Yani piyasanın kendi haline bırakıldığında kaynakları toplumun geneli için en verimli şekilde dağıtamadığı durumlar.
Ada örneğimize dönebilir miyiz burada?
Tabii, dönelim. Mesela adanın etrafında geceleri bir uyarı ateşi yakmaya karar versek, hani uzaktan geçen gemiler bizi görsün diye, bu ateşi kim yakacak ve odunları kim toplayacak?
Herkes sırayla yapar herhalde.
Ya da herkes başkası yaksın ben de ışığından bedavaya faydalanırım diye düşünürse o ateş hiç yanmaz. İşte bu kimseyi dışlayamadığın için piyasanın üretmekte zorlandığı bir kamu malıdır.
Anladım, bedavacılık sorunu. Başka ne var?
En önemlilerinden biri de dışsallıklar.
O ne demek?
Yani birinin ekonomik faaliyetinin olayla hiç ilgisi olmayan üçüncü kişileri etkilemesi durumu. Adada birimiz balık tutmak için denize zehirli bir bitki atıp o bölgedeki tüm balıkları sersemleterek kolayca toplarsa ne olur?
Kendi işini görür ama.
Evet, kendi karnını kısa vadede doyurur ama denizi kirleterek hepimizin uzun vadeli balık kaynağını yok eder. İşte bu bir negatif dışsallıktır. Faaliyeti yapan kişi topluma yüklediği maliyeti kendi hesabına katmaz. Piyasa fiyatı bu toplumsal maliyeti yansıtmadığı için piyasa başarısız olur.
Peki bunun bir de pozitifi, yani iyi olanı var mı?
Elbette. Diyelim ki birimiz adada arıcılık yapmaya başladı ve bal üretiyor. Amacı bal satmak. Ama bu arılar sayesinde adadaki tüm meyve ağaçları daha iyi tozlaşıyor ve herkesin meyve verimi artıyor.
Aa, doğru.
İşte bu da bir pozitif dışsallık. Arıcı bu ek fayda için kimseden para talep edemez. Bu yüzden de piyasa bu tür pozitif dışsallık yaratan faaliyetleri, mesela eğitim gibi, araştırma geliştirme gibi, olması gerekenden daha az üretme eğilimindedir.
Anladım. Yani piyasanın görünmez eli bu sorunları çözemeyince bu sefer de bir görünür ele, yani bizim ada konseyine, bir nevi hükümete ihtiyaç duyuyoruz.
Aynen öyle ve konseyin elinde oldukça geniş bir alet çantası var. Ama şunun altını en baştan çizmek gerek. Bu araçların her birinin yanlış kullanıldığında piyasanın sorunundan daha büyük sorunlar yaratma potansiyeli var.
Yani hükümet başarısızlığı.
Tam olarak o. Buna hükümet başarısızlığı diyoruz. Şimdi istersen bu araçlara ve potansiyel risklerine bir bakalım.
Harika bir ayrım, buyurun.
Mesela denizi kirleten o zehirli bitkiyi kullanana vergi koyabiliriz.
Bu caydırıcı olabilir ama vergiyi çok yüksek koyarsak o kişi bu işi gizli gizli, yani kara borsada yapmaya başlayabilir.
Anladım.
Veya arıcılık gibi faydalı bir iş yapana sübvansiyon, yani teşvik verebiliriz. Ama bu teşvik aslında hiç verimli olmayan birinin sırf para almak için arıcılık yapmasına ve kaynakları boşa harcamasına neden olabilir.
Ya da doğrudan yasaklayabiliriz sanırım. Bu bitkiyi kullanmak yasak gibi.
Evet, o da düzenleme aracı, zehirli bitki kullanmak yasaktır diyebiliriz. Peki kim denetleyecek? Üç kişilik adada kolay ama milyonlarca insanın yaşadığı bir ülkede bu denetimin maliyeti sorunun kendisinden daha büyük olabilir.
Doğru.
Son olarak fiyat kontrolleri var. Adadaki su kıtlığına karşı kimse bir şişe suyu beş balıktan pahalıya satamaz diye bir tavan fiyat koyabiliriz. Ama bu durumda kimse su toplamakla uğraşmaz ve piyasadan su tamamen yok olabilir. Gördüğün gibi her çözümün içinde yeni bir sorunun tohumu gizli.
Bütün bu yolculuk gerçekten çok aydınlatıcıydı. Her şeyin temelindeki o kıtlık gerçeğiyle ıssız adamıza ayak bastık. Bu gerçeğin bizi sürekli seçim yapmaya ve fırsat maliyetleriyle yüzleşmeye ittiğini gördük.
Hı hı.
Bu seçimleri yönetmek için planlı ve piyasa gibi farklı sistemler kurabileceğimizi anladık. Piyasanın kalbindeki o zarif arz ve talep dansını ve bu dansın bazen dışsallıklar gibi nedenlerle nasıl bozulduğunu inceledik. Ve son olarak da bu bozulmayı düzeltmeye çalışan görünür elin, yani hükümetin de kendi başarısızlıklarına yol açabileceğini fark ettik.
Çok güzel özetledin. Aslında bütün bu konuştuklarımız bizi tek bir sonuca götürüyor. Ekonomik hayatta sihirli bir değnek ya da mükemmel bir çözüm yok.
Yani ideal bir durum yok.
Yok. Mesele ideal bir piyasayla ideal bir hükümet arasında seçim yapmak değil. Mesele kaçınılmaz olarak kusurlu olan piyasalar ile yine kaçınılmaz olarak kusurlu olan hükümetler arasında en iyi dengeyi bulmaya çalışmak.
O zaman dinleyicimizi de üzerinde düşüneceği bir soruyla baş başa bırakalım.
Kesinlikle. Soru şu: kusurlu bir piyasayı düzeltmek için yine kusurlu bir hükümet aracını kullandığımızda ortaya çıkan sonucun daha iyi olacağından nasıl emin olabiliriz? İyileştirmeye çalışırken işleri daha da bozmadığımızı nereden bileceğiz? İşte bu sadece ekonomistlerin değil, hepimizin birer vatandaş olarak sürekli sorması gereken milyon dolarlık bir soru.